Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Roblox'taki bir korku oyunu oynayacağız. Korku oyunu çok güzel bir oyun arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan hemen başlayalım. Asansöre girdik. Ha, ne oluyor? Neresi burası? Bıçak sesi geliyor böyle. Ne oluyor oğlum? Lan! Ne oluyor oğlum? Daha yeni başladık. Bir şey gördüm orada. Bir şey var orada. O ne oğlum? Arkadaşlar dikkat edin ha. Üstümüze gelmesin bu. <gasps> O da. Lan SCP 96 mı neydi bu? Ağlayan adam işte bu. Lan beni de unuttunuz. Bir dakika, bug'a girdi diyecektim, geldi. Abi gelme abi. <laughs> Tamam, kaçtık ondan. Şu an iyi ilerliyoruz. Bu posterler ne ya? Allah Allah, onu anlayamadım. Herhalde bir oyun posteri falan da. Neyse. Hadi. Heh. Bu da onlarda meşale vardı. Bende niye yok? Lan Jeff the Killer. Abi merhaba. Aha gidiyor. Yok oldu. Ya şuraya girelim. Burası nasıl? Aa, Jeff the Killer lan. Jeff the Killer ne yapıyorsun oğlum oldu sen? Sadece 3 kişiyiz burada. 4 kişi olduk. <gasps> Jeff the Killer geliyor. Jeff the Killer geliyor. Lan geliyor. Lan bıçak çekti. Lan şşş diyor. Aslan şşş oğlum. Geliyor. Kanka kaç kanka. Kaç, canını kurtar. <gasps> Jeff the Killer'a bak. Koşuyor. Pezevenk Jeff the Killer. Lan adam öldürdü. Kanka kaç kanka kaç. Hayvan da öldürdü. Hey bana geliyor, bana geliyor. Kaç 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 kaç. Lan kaçın. Aha. Son anda. Allah son anda ya. Bu müzik ne oğlum? Neyse hadi hadi. Bu da 2025 param olmuş. Hadi. Ha, açılıyor. Açılıyor. Neresi lan burası? Ben buraya gidilmiyor. Aa, daha demin Jeff the Killer'ın eviydi burası. Değil mi? Jeff the Killer burada bir yerde. Geliyor. Geliyor. Saat sesi geliyor bir yerden.
Televizyon aldı. Jeff the Killer'ın evi de ne güzelmiş ama burası nasıl? Ne oluyor lan, kapı çağırıyor. Lan Jeff the Killer burada. Kaç kaç kaç. Jeff the Killer'ı gördüm. Allah gördüm onu. Ne oluyor oğlum? Niye gelmiyor Jeff the Killer? Hayda, Jeff the Killer yok. Bug'a mı girdi lan? Gidiyorum ben. Anam buldu. Korktum ya. Müzik çok iyi bu arada. Oh be. Umarım bir daha karşımıza Jeff the Killer çıkmaz. Sürekli çıkıyor ya. Hadi beyler hadi. Hı, şurada bu kim oğlum? Kardeş sen kimsin? Neyse. Abi bir tane ev var. Yemişir. Lan bu kim? Sen kimsin? Bu kim oğlum? Alevler içinde mi? Ne içinde bu? Sanki hareket etti ama. Neyse ben uzaklaşacağım bunun yanından. Kesin bir şey olacak ama ne olacak bilmiyorum. Çok güzel oyun ama. Bak oldu. Bir şey yapmıyor. Ne oluyor lan? Kapı kapandı. Kapı kapandı az önce. Lan. Kapı bıçakla kapıyı kıracak galiba. Lan ışık gitti. Oh be. Kurtulduk da. Müzik ne? Neyse ben zıplayacağım. Çok iyi ha müzik. Vallahi müzik çok iyi ya. Baksana. Tamam şimdi acaba karşımıza kim çıkacak? Ha geldik. Bir yere açıldı. Ya sen nasıl buraya geliyor ya? Arkadaşlar bu kız çok garip abi. Lan nereye düştüm ben? Bir yere düştüm. Neyse. Şuradan yukarı çıkacağım abi. O son önceki kızı ben asansörden çıktığımızda bir daha gördüm. Ne oluyor oğlum? Tövbe bismillah.
Ne oluyor? Lan? İskeletler var burada bir sürü. Baksanıza. Lan bu kim? Sen kimsin? Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Lan gelme. Öldürecek beni, kaç kaç kaç. Lan kaçamıyorum. Nasıl gideceğiz lan biz buradan? Çık çık. Lan kaçamıyorum. Oh be, son anda. Sürekli farklı bir müzik çalıyor ya. Bakalım bu sefer karşımıza kim çıkacak? O 2700 paramız olmuş ha. Ama bu paraları ne için kullanacağız onu bilmiyorum. Şu tuşa basarsam bir şey olur mu? Basılmıyor. Ne oluyor ya? Burada kim var acaba? Labirent gibi bir yer galiba. Yanlış var. Gel gel. Gel beyler. Ne oluyor? Ben kaçacağım. Bu ten rengim kırmızıya dönmüş. Sebebini bilmiyorum. Şuradan ilerleyelim. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor sanki. Bu beni bekle, beni bekle. Bu sesler ne ya? Çok korkunç. Lan bu kim? Abi gelme abi. Geliyor, geliyor. Geliyor. Lan beni bekle. Lan çıkmaz yok. Kısır kaldık burada bildin. Geliyor. Son anda. Vallahi son anda. Geberecektik ya. Kısılı kaldık orada bildin. Çok iyi ya müzik bu arada. Şu tuşa bassam üst kata mı gidecek? Aşağıya bassam aşağı gidecek herhalde de. Tuşlar işe yaramıyor bu arada. 3000'e yakın paramız olmuş ha. Hı. Açıldı. Sis var lan bayağı. Boş boş. Gelin şuradan gidelim. Hadi. Olur bir şey mi var ya? Lan bu kim? Abi gelme abi. Abi gelme. Kaç kaç. Geliyor geliyor. Çok yakın bize. Geliyor. Lan geliyor. Asansöre geldi. Lan kaçın. Lan kaçın, bana geliyor, bana geliyor. Gelme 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 gelme. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm.
Ya öldüm ya. Böyle bir şey olamaz ama ya. 3000 param sonuç. Bir şey arayacağım ben buradan. Bunlar ne? Al şunu arayacağım. Aldım. Bunu da arayacağım. Hepsini arayacağım. Bütün paramı harcayacağım ben. Param alak kalmadı artık bende. Ne alasam var. Ha! Çok hızlı koşuyorsun yalnız. Arkadaşlar yeniden geldim. Selamun aleyküm. Artık bana boyun ışınasınız. Bu ne oldu? Bir şey yaramıyor ki. Bu ne? Aa. Meşale aldım. Yeşil meşale. Bu ne? Bunu içebiliyor muyuz? Ay içiyor. Lan ne oldu bana? Sıkıyorsa beni öldür lan yaratık kardeş. Hiçbir şey göremiyorum. Yaratık benim hızıma yetişmesi imkansız. İlerle, ilerle. Ben bu kısa ilerleyeceğim. Çünkü meşalesi var. Aslında benim de var lan. Benim meşalem. Hah burada. Lan iç. İçsene. Lan içmiyor. Ha içti. Şükür ya. Şimdi yetişti göreyim lan. Karşıma çıkmaz umarım. Selami gel gel. Gel Selami. Yetişemiyor bana. Aa, kısır mı kaldık? Umarım buraya gelmez. Buraya mı geliyor lan? Oh. Benim karakterim niye beyaz ya? Bayağı bir şeyim var envanterimde. Bu ne işe yarıyor mesela? Bir şey yaramıyor galiba bu. Yani aynı şey zaten. Bu da. Ha bu hızlandırıyor. Bunu anlayamadım. Ne işe yarıyor ya? Sadece takıyoruz. Neyse alalım şunu. Kaç kaç kaç. Bir şey geliyor sanki. Yok gelmiyor. Şuradan gidelim. Yok. Ne oluyor? Oğlum. Hiçbir şey yok ki burada ya. Ha, o da içti ekstra. İki kişi kalmışız burada. Ha. Lan Cartoon Cat. Abi gelme. Lan tek attı bizi Cartoon Cat.
Hala öldürmeye çalışıyor ya. Lan bütün param boşuna gitti. Hayır. Kaç lira bu? Meşale alak. Zaten onları kullanıyorum ben sadece. Alamıyorum. He, 399 puanmış ya. Bende 120 puan kaldı. Tamam. Artık gitmeye hazırız. Bir dakika, tek miyim ben? Aa, tekim. Tek kalmışım. Herkes ölmüş. Şu ikisini bir içeyim abi. Orası sınırsız kullanabiliyorum onu. Çok iyi ya. Hop. Aha. Açıldı. Ama ne yapacağım ben tek başıma ya? Korkuyorum. Ben hep burada bekleyeceğim. Neyse. Benden niye bu ışıklar çıkıyor? Bu ne hiç? Sana. Oğlum tek kaldık ya. Umarım yaratık buraya gelmez. Hadi artık git. Hadi. Vallahi bir şey geliyor sanki. Sesler geliyor bak. Oh be. Neyse bunu da çek. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. <laughs> Yani bir tek ben kaldım. Ben niye zıplıyorum ya? Hadi açıl artık. Artık farklı bir creepypasta gelsin. Açıl. Hadi. Ha, sonunda farklı bir yere geldik. Burası nasıl abi? Ondan sonra bak. Bitiyor. Kötü oluyor bak. Siren kafacığım. Abi gelme siren kafa abi. Bir dakika lan, ben bunu saklansam iyi olur, sonra gelemez ki. Sığmaz ki oraya. Yerden sesi geliyor.
Bir şey mi geliyor? Lan yere düştü. İç iksiri iç. Lan Cartoon Cat. Lan Cartoon Cat ya Siren kafa. Abi. Abi ne yapıyorsun Siren kafa abi? Lan bunun kafasında televizyon var, ne alaka? Lan öldürdü beni. Hareket etmiyordu ki ya. Neyse arkadaşlar, böyle bir video yapmak istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. O zaman hepinize bay bay. Hoşça kalın. Like atın. Abone olun.